Benden üç tane salça tenekesi istedi. Salça tenekesini ne yapacak bilmiyoruz. Yaptık. Biz yaptık oldu. Biz yaptık oldu. Korkma, bir şey yok. Hanımefendi çok tedirgin.
Ben ürküyorum.
Ha, güzel çalış yani, öyle rastgele çalışma. Biz ciddi bir kurumuz.
İşte renkli peçetemiz. Aha.
Aa, ama göster bir şöyle, bakın de peçete bu.
Yorum yapmayacağım.
Hı. Ne yapacaksın, anlatarak yap. Çok güzel oldu.
Seni lord ilan edeceğim.
Çok güzel çekiş değil mi ama?
Evet.
Benden güzel yani. İç savaşlar.
Şimdi şöyle iki parça.
Üç parça. Ha.
İki parçayı ayırıyoruz diyecektim.
Ha.
Cart diye anladın mı mesajı? <laughs>
Yırtarım, yolarım sizi. Benden üç tane salça tenekesi istedi. Salça tenekesini ne yapacak bilmiyoruz. Yine çılgın fikirlerle iş başında Neslihan Hanım. Çok estetik. Bunlardan gördüm birkaç şey yapıyorlar. Merhaba der misin?
Hı hı, evet çok şey. Merhabalar.
Söylemesem unutuyorum. <laughs>
<laughs> Çok farklı şeyler kullanılıyor, evet. Biz kaşıklık yapacağız bunlardan.
Ne yapacağız? E peki direkt böyle yapsak, delsek böyle yapsak olmaz mı yani?
Olabilir. Boyamamız lazım.
Ha, boyamızın.
Boyamayalım mı? Güzel olmasın mı? Estetik durmasın mı?
Güzel estetik olsun.
Hı?
Kadının estetik kaygıları çok fazla çünkü.
Peçete tekniği uygulayacağız yine. Sonra da verniğimizi yapacağız.
Hmm. Güzel, inşallah olur.
Hı hı.
O kadar çok basit bir şey dedi ama deneyip göreceğiz. Ben şimdi ilk şunları deleceğim değil mi? Şuradan bir yerden delsem şöyle birbirine vidalayacağım.
Aha, evet evet. Birbirine vida...
Başladık.
Hadi bakalım.
Tutar mısın şöyle?
Evet.
Bak şöyle deleyim mi?
Şöyle.
Delemiyoruz değil mi?
Aleme rezil olduk ya.
Harbiden.
Ha, evet.
Şimdi önemli olan şey ya şu vidanın buradan geçmesi, yoksa boşa uğraşmış olur işte böyle ki. Korkma, bir şey yok. Hanımefendi çok tedirgin.
Ben ürküyorum. Sevmiyorum.
Salça tenekesi.
Ne inat etti be.
Harbiden salça tenekesi deyip geçme. Görüyor musun ne kadar zor deliği?
Evet. Hı hı.
Bak şimdi şunu şuraya denk getirdik ya.
Hı hı.
Bana inan, inan bana.
Sana inandığım için inanıyorum. Evet, işte budur. Gayet iyi oldu hem de.
Şimdi bir daha sökeceğiz işini.
Vidaları sökeceğiz. Şimdi boyamaya geçelim.
Ay.
Ay.
<laughs> Ömrümü yedin kız. Bu sefer ha hafızanda şarkı türkü yok mu?
Yok, bu, bu sefer yok. İstek parçası geldi. Ee, kuzenim Şelale'den.
Ne diyor?
Oğlu Kerem için, bir yaşımda, bir yaşındaki oğlu Kerem için minik kurbağayı istediler benden.
He.
<laughs>
Oğlu Kerem kaç yaşında acaba? Minik kurbağa izliyor.
Bir yaşında, bir yaşında.
Ulan bir yaşındaki çocuk istek yapıyor. Bitikliğimize bak ya.
Minik kurbağa, minik kurbağa.
<laughs> Kuyruğun nerede?
<laughs>
Ne yapacaksın anlatarak ya. Çok güzel.
Seni lord ilan edeceğim.
Çok güzel çekiş değil mi ama? Baksana ne kadar estetik.
Evet bence de. Evet çok havalı.
Benden güzel ya.
Şimdi boyamızı hazırlayacağız ilk önce.
Bir dakika, bir dakika. Onunla dışını mı boyayacaksın?
Hı hı, dışını boyayacağım.
O çok güzel boyaymış ya. Basit bir tenekeden neler yapılır ha? Videonun içeriği bu olacak yani.
Evet.
Ama abi şimdi düşünsene yani tüketim çağı. Bir tane ev kadını bunu alacak, salçayı tüketecek. Ondan sonra diyecek ki ya ben bunu atmayayım da böyle böyle bir şey yapayım. Bundan kaşıklık yapayım.
Ya şimdi günümüzde e, insanların vakitleri yok.
Evet, bizim olduğu.
Tamam, ev kadını da olsa, bak ev kadını diyorlar, e, geçiştiriyorlar. Öyle değil, ev kadının yükü de çok ağır.
En azından markalar görünmüyor. Şurası olmadı. Şurası olmadı.
Tamam bir şey yok, alırım böyle be. Ha?
Ha tamam.
Ben kontrollerini yapacağım zaten onların.
Güzel.
Gayri ihtiyari boyuyorum.
Ha güzel çalış yani. Öyle rastgele çalışma. Biz ciddi bir kurumuz.
Yorum yapmayacağım.
Bence oldu. Peki bunlar bir tur daha mı boyanacak?
E, şimdi bakacağım bir kurusun kendi de. <laughs>
Ah burnuma... <laughs> Oğlum tam burnuma değdi ya. Baksana.
Hemen bir şuranda var.
Ay. <laughs>
Aynaya bak, aynaya.
Ya sen ne yaptın ya? Tuzak kuruyorsun. Şuraya sürer misin? Bak burnumun geldiği yere. Ha, tamam. Tam bitti mi? Hadi gidiyor muyuz?
Şimdi hadi gidelim.
<laughs>
Hadi bitti. Şimdi birazcık kurusunlar, kendilerini çeksinler. Tamam mı?
Hı. Sonra bir tur daha üstüne.
Ha ha, iki, ikinci katı atalım ya.
Bir şey söyleyeyim. Şu kenarlarını şöyle beyaz yapsak çok güzel olur.
Tamam, geçebilirsin. Hadi yap bakalım. Hı.
Bak görüyor musun? Çünkü beyaz devam ederse güzel görünür. Bir saat bekledik, yeter artık.
Evet, kurumasını beklemek zorundaydık.
Üf, mal ceviz.
Evet, şimdi kuruyan objemizi e, peçete tekniği yapış, yapacağız. Desenli böyle peçetelerimiz var. Ondan sonra bunları alacağız, keseceğiz.
Ay ne kadar güzel.
Ondan sonra peçete tutkalımız var.
Bunları yüzüne yapıştıracaksın.
Hı hı. Pe- böyle peçete tutkalımız var.
Peçete tut. Bu salça üzerine çok espriler var. Mesela şey diyor ya. Yemekte salça.
Ayıp ayıp sana buradan bir çakacağım terbiyesiz.
<laughs> Harbiden ya, tamam ya.
Hı.
Ama ne bileyim duyuyorum yani sağdan soldan.
Ya öyle derler tabii ki.
Ben de ilkokulu. İşte salçalık yapma. Her bilmem neye salça olma.
Ha ha evet evet, salça olma. Çünkü salça her yemeğe giriyor ya hemen hemen.
<laughs> Bir dakika göstermiyorsun ki anlamadı adam.
<laughs>
Peçetelerimizi bak böyle peçeteler var.
Şimdi işte renkli peçetemiz.
Adam anlamadı.
Aha.
Ee, ama göster bir şöyle bakın de peçete bu. Ama abi izleyen o Jet Sosyete'deki kadın senin kadar becerikli değil ki.
Ay bunu da beceremeyecek ne var ayol?
Oğlum bunu yırtamayacak. Ben bin tane kadın tanıyorum ya.
Sus karışma. Sus karışma.
Ben bir göçmen kızı sevdim.
Gördüm.
<laughs> Tuna boyunda.
Elinde bir deste gül var, hasret koynunda. <laughs> Gaza getirmeye çalışıyorum, gaza gelmiyor. Söylemeyecekmiş. Bunlar büyük oldu.
Parçalayacağım ben onu. Ama önce seni parçalayacağım herhalde.
Hmm. Harbiden çok heyecanlıyım.
Heh.
Ben şimdi şunu, ya böyle bir şey düşündük ama başarabilir miyiz bilmiyorum. Şimdi şunu üçünün ortasına şöyle bir tepeye bir şey yapacağız da tutma sapı olacakmış. Şunu bir avizeden almıştık.
Hı hı.
Eski bir avize değiştirdiğimizde kalmıştı.
Hı hı.
Şurada bir çantadan kalan bir neyi bu? Askısı mı çantanın?
Askı, evet evet. Şimdi peçeteyi yapıştırmak için bir medium'umuz var. Peçete tutkalı, peçete işte aplike medium diye de geçer. Ondan sonra bunu...
Onu onun yüzüne yapıştıran mevzu.
Evet evet. Tutkal. Yani bir nevi şeffaflaşan tutkal diye düşün. Ama şimdi peçetemiz normalde aldığınız peçeteler üç katlıdır.
Şuraya koyayım.
üç katın iki katını şu bir, şu da ikinci kat. Ayırıyoruz.
Ne kadar güzel.
Gördün mü? Bak ne güzel oldu.
Hmm.
Annem! Uy!
Oy, lan sanki var ya üzerine baskı gibi oldu. Aferin kız sana.
Hı hı.
Adamsın.
Çok kolay, çok basit bir tekniktir.
Herkes yapsın.
Herkes yapar ya. Çok, çok basit bir şey bu.
Ben de bak işe yaradım, bunu taktım.
Ve keyiflidir de yani gerçekten çok keyif alarak yapabilirsiniz bunu. Peçete tekniğinde yalnızca kural şu. Bandırdım fırçanı ilaca. Ortadan yani merkezden dışa doğru, merkezden dışa doğru. Orta basınç. Ne çok böyle bastıracaksın ki yırtılır, ne de böyle böyle yapacaksın ki o da hava kalır, olmaz.
Hı. Hı. Hı.
Orta basınçta bir basınç uygulayacaksınız ve peçetenin her yerine gelmesi gerekiyor.
Kardeşim bir taktiği var arkadaşlar. Tekniği var.
Evet. Hı hı.
Uygulayın bu kadın söylüyorsa. Boş konuşma.
<laughs>
<laughs>
Tamam mı? Bak.
Oha.
Şöyle.
Hanımefendi ilkini yaptı.
Hı hı.
Hı. Yaptık. Biz yaptık oldu. Biz yaptık oldu. İç savaşlar.
Şimdi şöyle iki parça.
Üç parça. Ha.
İki parçayı ayırıyoruz diyecektim.
Ha.
Cart diye anladın mı mesajı? <laughs>
Anladım. Yırtarım, yolarım sizi. <laughs> Yolarım.
Şimdi tek kata indirdik. Ne yapacağız?
Buyur.
Bak böyle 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 döndüreceğiz.
Gelsin diyor.
Şuraya kadar.
Ha, orada da bitireceğim.
Ya şey, kadın oldun mu böylesin. Kad- evet, kad yok hayır, becerikli olacağın değil.
Becerikli olacaksın ya.
Zaten doğuştan becerikliyiz şekerim.
Ya nerede ya? Hepsi evde uyuşuyor ya sosyal medya başında ya. Sen kendinle diğer kadınları bir tutma ya.
Ya olsun.
Ya da bir tut ya, bir şey olmaz. Şimdi ayrımcılık yapıyor derler.
Bence tepki <laughs> tepki alacaksın.
Ayrımcılık yapıyor. Hepsi çok becerikli kadınların. Hepsi çiçektir.
<laughs> Kıvır, çevir, çevir yanmasın.
<laughs> Kadınların hepsi beceriklidir.
<laughs>
Hepsi baş tacıdır. Analarımız da kadındır. Kız kardeşlerimizin.
Sokaklarda dayak yiyeceği ya.
<laughs> Becerikli değil.
<laughs> Ay şöyle baksana.
Oha, çok iyi oldu.
Dehşet.
Can geldi, can.
Hı hı.
Sonuç.
Tabii ben yine bir şey çıkartıyorum.
Şu çok yoğun diyor. Bak her tarafı dolu bunun diyor. Bunların da araları boş diyor. Şöyle araları. Bunların aralarına bir şey çalışayım diyor. İlla boyayacak ya. Bir şey çalışacakmış. Ne yapacaksın?
Evet, iki yaprak atacağım ya. Çok bir şey yapmayacağım.
İki yaprak atacak. Şurada çalışman lazım.
Yine one stroke tekniğiyle iki boya alacağız. Biri beyaz, biri yeşil. Mesela şu arada yok. Tamam mı?
Hı hı.
Gördün mü?
Hı, yaprak oldu yani.
Evet. Böyle güzel olmadı mı?
İnsanın bazen... Evet.
Hı?
Daha güzel oldu. Doğru söylüyor.
Yaprak yapmaktan var ya o kadar mutlu oluyorum ki.
Yaprak yapan kadın. Dünyaya bir daha gelsen yine yaprak mı olmak istersin?
Öyle bir şansım <laughs> yok.
Hareketsiz kalın. Ama sen bayağı büyükçe bir yaprak olurdun. Ben mesela...
Bence de.
<laughs> Ben minik bir yaprak, sen büyük bir yaprak. Aferin ama çok güzel düşündün ha.
Yani işte biliyor musun?
Bu güzel oldu bu yaprak olayı. Şunlara yaprakları çizdi hanımefendi.
Hı hı.
Böyle dolu oldu. Yani şuna yakın olsun diye. Artık ben çalışacağım değil mi?
Evet, sıra sende.
Şunu hemen ince pul. Araya somun. Gerçi bundan sonrası artık çok kolay değil mi?
Evet evet.
Çok kolay.
Direkt monte yapacaksın o kadar.
Ha, tamam bak. Sabitleniyor.
Evet.
Şimdi şunu da getirdiğimiz zaman bu da inşallah sabitlenecek.
Öbür taraf.
Şöyle ki. Sona yaklaştık, farkında mısın?
Evet.
Aa, sen silikon tabancasını taksana bunu.
Takayım.
Çünkü silikonla şeyi tutturacağız ya. Süre kazanmış oluruz.
Bravo. Tebrik ediyorum. Bence çok güzel oldu. Eline sağlık.
Sen yaptın ya. Ne benim elime sağlık.
İyi de sen de yapmadın o delmesi bir meziyet
Ama harbiden çok. Plan ne şimdi biliyor musun?
filan o zımbırtıyı takacağım.
Şunu, şunu avizeden almıştım. Eski bir avizeden. Şunu içine taktım. Bu da çantanın şeyi. Ama ne yapacağız oraya? Sen akıl ver. Nasıl yapalım? Şimdi şunu şuraya soktum. Şöyle tepesinde şöyle bir şey olur.
Tamam.
Bunu da şöyle şuraya sokup yapıştıracağız bir şekilde. Şöyle. Çok havalı. <laughs> Dök kız şimdi şuraya. Bak şu araya dökeceksin ha, taşmasın.
Tamam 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 dur.
Bak şimdi bu sıcacık ya, şimdi o bunu nasıl tutacak?
Tamam. Tuttum.
Nereden kesecektik? Biraz daha şuradan.
Ölçü al da.
Evet, biz ölçüye gerek yok.
Uş.
Biz elimiz ayağımız ölçü. Bak şöyle yapacağız. Bir daha bak da. Bas bas bas, biraz bol olabilir. Tamam yeter.
Ay şeffaflığın güzelliğine bak.
Ya bu inanılmaz kaliteli ya.
Işık da nasıl yansıyor ya.
Berrin Hanım'ın şeyleri bunlar. Ürünleri.
Berrincim seviyorum seni. İzlerse ki izler.
İzler herhalde yani.
<laughs>
Şu araya dökeceksin. Biraz da aşağı doğru. Bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru. Sık sık sık. Bol bol sık. O oraya denk gelecek illa ki. Haklı gururu var. Bir şeyi daha başarmanın haklı gururuyla. Evet arkadaşlar. Basit salça tenekelerini işledik, işledik, işledik. Bu hale getirdik. Neslihan Hanım bir şey söylemek ister misin? Çok güzel oldu bence de.
Harika oldu. Sadece güzel olmadı.
O
Muhteşem oldu bence.
bence de ya. Kaşıklık yaptık. Salça tenekelerinin son hali. Evde mutlaka deneyin. Atmayın. Ya da atın ya, ne olacak abi.
<laughs>
Tüketin çünkü bir daha alırsınız.
Geri dönüşüme atın. Çöpe değil.
<laughs> Çöpe değil geri dönüşümü.
Geri dönüşüme atın. <laughs> Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Böyle bir videoydu. Beğenirseniz mutlu oluruz. Abone olmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık.